İki o zaman.
Anne ne yapıyorsun?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Kardeşim Asi, kayınbirader Ziya.
Merhabalar.
Merhaba, memnun oldum.
Aynı zamanda müşterisiyiz. Ama ne yazık ki bizim ha...
Ziya, siz şey yapsanıza, masanıza geçip otursanıza geliyorum ben. İş konuşuyoruz.
Neden inkar etti bilmiyorum. Ama tam beş gün kaldı Asos'ta. Tek başınaydı.
O olduğuna eminsin değil mi?
Adım gibi eminim. Yalnızlığı, dalıp gitmeleri falan dikkatimi çekmişti. Teknelere uzaktan bakar dururdu. Öyle kıyıda oturur, denize açılan tekneleri seyrederdi. Belli biri çok fena üzmüş onu. Hangi akılsız üzdü onu kim bilir.
Müşterilerinin yanında rezil edecektim aslanı. Fırsat vermedin ki. Ben masaya gidiyorum. Gelsin hesap versin bakalım.
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Asi, Hakan'ın söylediği doğru mu?
Dedim ya birine benzetiyor. Ben hiç Asos'a gitmedim.
Gel benimle.
Demir.
Doğru mu söyle? Doğru mu?
Hala soruyorsun. Arkadaşın yanılıyor Demir. Ben Asos'a neden gideyim?
Yanılmıyor. O sendin.
Hayır değildim.
Geldin Asi. Burnumun ucuna kadar geldin. Ve bana görünmedin.
Gelmedim.
İnkar etme. Geldin. Biliyorum.
Evet geldim. Evet oradaydım. Çünkü beni terk eden o lanet adamı çok özlemiştim. Hiç hak etmediği halde özlemiştim. O olmadan yaşayamıyordum. Onu bir an görmek için Asos'a gittim. Uzak dur benden. Beni özlemediğin için senden nefret ediyorum. Geri dönmediğin için nefret ediyorum. Beni yalnız bıraktın. Bunları mı duymak istiyorsun? Uykularımda bile sana geliyordum ben. Hayatımı alt üst ettiğini bile bile seni düşünüyordum. Ama bir kızım vardı. Ayakta durmam gerekiyordu. Gücümü toplayıp çocuğumuzu büyütmem gerekiyordu.
Asi. Ne olur ağlama. Dinle beni lütfen.
Dinlemeyeceğim. Artık yan yana olmadığım, dokunamadığım, sesini bile duyamadığım birisin. Bana sadece acı veriyorsun.
Sana zarar verdim. Ama elimde değildi Asi. Cezamı çektim. Deniz kenarında. Bir çölde tek başıma sensiz yaşadım.
Uzaktan seyrettim seni. Yanına gelip bu kadar ayrılık yeter. Sen de bensiz yapamazsın demek istedim. Ama yapamadım.
Neden gelmedin? Neden söylemedin bunları?
Çünkü beni görünce ne yapacağını bilmiyordum. Seviyor musun? Özledin mi? İstiyor musun?